Olmadım. Ee, veya işte ister inanın ister inanmayın da demedim. Çünkü bana inanmanız gerekiyordu. Çünkü bir haklılığım vardı. Bir, bir durum vardı ortada ve susarak bunu size anlatmaya çalıştım aylarca. Anlatamadım. Ee, işte ister inanın ister inanmayın diyemiyorum. O yüzden hiçbir zaman bu kadar umursamaz olmadım. Siz bana iyi yorum yaptığınızda aşkolar, ballar, canlar deyip de bana iki kötü yorum geldiğinde çıkıp burada işte ister bana inanın ister inanmayın. Bunu şimdi anlatmayacağım, işte şöyle yapmayacağım, işte bu şöyle demedim. Bu zamana kadar özel hayatlarını hep burada konuşan insanlar şimdi özel hayattır konuşamam deyip yalan araya, aramaya başlamışlar yani. Başka hiçbir şey değil. Bir dahaki yayın, ya şöyle yani şöyle bir cümle var yani şöyle bir cümle var mı mantıken Allah aşkına ya. Arkadaşlar bunu bu yayında anlatamayacağım ama e, işte bir dahaki yayınlarda belki anlatırım. E, ama özel hayata giriyor. Yani bu bana saçmalık.